Bölümümüzün karşınızdayız. İniyoruz mu hadi?
İniyoruz.
Taş kaz.
Ve yine merhaba arkadaşlar.
Hı. Taş kazalım mı biraz? Ne bileyim.
Dur. Geliyor.
Ben dur. Bak bak.
Dur lan bekle.
Demir bulmalıyız.
Orası karanlık mı?
Of, çok büyük maden. Uuu, demir.
Uhu.
O zombi.
Zombi mi? Vallahi ben gidiyorum.
Git. Ben öldürürüm.
Ay kapı nerede? Ay burada değil. Kapı nerede? Ay şurada.
Korkma. Ben öl bir tane var. Seni öldüremez. Vur.
Yeşil. Korkuyorum. Şimdi karanlık bir şey görmüyorum. Önüme geçsen.
İnşallah hemen gitmezsin de video.
Mi?
Korkma. Yardım et de öldürelim. Vuruyor mu?
Yok.
Lan bayağı zombi var.
Ben ben gidiyorum.
Kaçma. Niye?
Ay korkuyorum.
Aa vurdu. Vurdu, ölüyorum.
Kılıçla mı vuracağız onu?
Evet. Neyle vurulur başka?
Ay da suda.
Tamam tamam bitti. Bitti. Şu demirleri toplayalım.
Hani nerede? Hangisi?
Sonra sen gideceğin de bütün eşyanı bana vereceksin.
Hangisini alıyorsun sen?
Tamam ben topladım.
Hadi ben gidiyorum.
Bir neye gidiyorsun?
Eve.
Niye?
E bitmedi mi? <laughs> Oo.
Yo, madem bu mu olur? Daha başlangıcız.
Of. Anne sen madeninde ne?
Ee,
Allah Allah. Ben suya gidiyorum.
çok suya gitme. Zombi var.
Aa, suda zombi olmaz ki salak.
<laughs> Vallahi daha zombi var.
Aa.
<laughs> Kafama ne vuruyorsun ya?
<laughs> Hadi ben gideyim ya.
Gel ya. Aha zombi. Gördün mü hani yoktu.
Ha.
Bunda bayağı zombi. Oo, bana gel. Oha! Üç tane birden.
Hadi çık git.
Oo, bana ne vuruyorsun?
Vuruyorum vuruyorum.
Ölüyorum.
Hadi tak tak tak. Tak tak tak.
Nerede lan? Oh!
Git git git.
Üç canım. Üç, dört, bir, bir buçuk. Öldüm. Bana vurdun. Sen öldürdün beni. Ayşenur sakın. Sakın.
Ne sakın.
Ölme.
Kapıştırmıyor ki hep.
Vur.
Vuruyorum. Ölmüyor.
Benim eşyalarımı aldın mı? Sakın alma.
Bir şey almadım. Korkuyorum. Çabuk gel.
Geldim. Öldün.
Öldürdüm.
B- benim kılıçım yok.
Muhammed oraya gitmek istemiyorum. Çok zombi var.
Evet. Kılıçımı versene.
Nerede?
Sende olmalı.
Aa zombi kafasılar var. Hadi ben çıkıyorum.
Yok oraya.
Aysenur vallahi sen bebek misin? Bebekler bile korkmaz zombiden. Oyun oyun.
Hadi yüz tane birden geliyor, ne yapacağım?
<laughs> Kılıcımı ver de kurtarayım seni.
E kılıç bittiyken ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Benden kaçın.
Taşını yaparız. Sen de odun olmalı. Var mı odun?
Yok. Bir tane bile.
Var ya otuz beş tane. Benim odunlarım.
Aa o aa. Ee, şey,
Ee, demirlerim sende mi?
zombi geliyor mu?
Var.
Evet.
Tamam Sebiha. Bir çıkalım mı ki?
Nereye çıkalım?
Ma madenden mi? Üç dakika mı?
Evet gel.
Dur çıkmayalım. Biraz biraz şunları toplayalım Ayşe. Çekil önümden çek.
Hangisini toplayacağız? Ben bakıyorum zombi geliyor mu?
Tamam. Sen proteje yap beni. Bana vurma.
Bir şey
Aa, zombi! Zombi!
geliyor.
Zombi öldürüyor. <laughs> Geldim.
Kaç kaç kaç.
Ben, ben, ben de sen vuruyorsun sanıyorum ha. Vallahi zombi çekil.
Dipte, dipte bir şey istiyor.
Çıkmalıyız bundan. Lanetli maden.
Ana no, beni deliye soktun. Ben çıkacağım hadi.
Dur Ayşe.
Daha dipte bir şey istiyor.
Nerede?
Ama gelmiyor.
Nerede?
Daha bak bir şey istiyor ama gelmiyor.
O taş. Dur bakayım.
Aa, korktum. İnşallah zombi gelmez. Çabuk ya. Eve gidelim. Rahatla.
Dur dokuz tane. Sende sekiz tane demir var değil mi? Kırma onları işte. Dursun.
J'ai pas fait exprès.
Ayşe nasıl çıkacağız?
Senin yüzünden işte her şey.
Gel. Biz nereden çıktıydık ha şuradan.
Aa.
Gel.
Dur. Ya.
Oo şunlar da varmış.
Mami.
Beni bırakmamalısın. Kılıçım yok. Kılıçım da sende.
Ne?
Kılıçım sende. Çünkü ben öldüm ya.
Aa.
Kömür bulamadık.
Benim korkunç.
Bekle. Demir topluyorum.
Çabuk ya.
Abo!
Bu.
O ne?
Nasıl düştü?
Bir şey. Aa, maden buldum herhalde, yok.
Hani?
Yok tamam. Madendeyiz, ne diyorsun?
Ama nereden geldiydik biz?
Hadi. Şuradan.
Hani nerede?
Şuradan.
Ah görmüyorum.
Salak.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Gece mi? Aa, of. Ağaçı da kırmak lazım.
Dur. Gece mi oluyor? Hayır.
Evet.
<gasps> Ev nerede?
Niye?
Ev nerede? Zombi gelecek.
Ne, ne diyorsun arkanda?
Aa!
Hadi çabuk Aysenur.
Neredesin? Gelsene.
Geliyorum.
Hayır.
Kapıyı. <laughs> Kapat kapıyı. Kapattım.
Aysenur bütün şunları ver bana. Odunlu. Şunu ver. Neredeyim? Şunu at şöyle. Onu dur ben ben kırarım onu. Bıraksın.
Ben kırıyorum.
Kırma. Kırma, onunla kırılmıyor. Sana
Ben her şeyi atıyorum.
zobaya at, zobaya. Ha bana gelmiştim. Niye?
<laughs>
Çok vallahi sinirlendim oğlum. Yes.
Ba- başka odun atayım mı?
Odunları da koy. Şöyle ona. Şuna. Hı.
Başka ne koyayım?
Zombi sesi var.
Zombi mi var? Ben yukarıya gidiyorum.
Hemen. Git uyuyalım değil mi?
Evet.
Ağaç bulmalıyız.
İkimiz birlikte gidiyoruz.
Sen ne?
Birlik nerede le?
Senin yatağın orada değil. Seninki şuraydı.
E niye sen yatan?
Ay yok, bura benimdi lan.
Niye, e, niye bu küçücük şey?
Baga girmiş. Aa, videoyu durdurmadık. Geldik. Aslında geldik diyorsak. Videoyu durdurmadım, geldik diyoruz.
Hmm.
Hmm, çok güzel bir gündü.
Hadi bir daha geceyse. Nereye gittin?
<laughs> Çok güzel bir gündü. Zombiler yanaldı ve gebeldiler.
Hadi ben odun kırıyorum.
Zombiler gebeldi.
Ağaçı kırıyorum.
Zombiler var. Eve gir.
Evde zombi var.
Ne evde zombi var?
Neyse.
E, zor.
E, evimizin önünde ağaç var, onu kırıyorum.
İşte onu ben diktim.
Ama kırıyorum.
Büyümüş. Aa, yumurta buldum.
Aha ne yumurtası le?
Bak.
Aa o kim? Aa benmişim.
<laughs> İstersen annemin telefonundan da oynarız.
Yuhu.
Kaç? Şarjım otuz beş. Sava.
Moi quarante-quatre.
Hadi lan. Açıktım ben.
Öf. Kapıyı kapatın.
Çürük et yiyorum.
Sıkıldım.
Videoyu burada bitirelim o zaman.
Evet.
O zaman ne videosu çekeriz? Birazdan yeni bir video çekelim mi?
Biraz, biraz yazacağız sonra şey.
Olma ya. Sonra yaparız. Toi t'as pas étudié. T'as étudié quand même. Moi aussi j'ai étudié. Elma yiyeyim mi ben?
İyi. Tamam.
<sighs> Bu çok güzel seri olur.
Öf, sıkıldım.
Ne bileyim. <clears throat> Sen o odun kırmak istiyor musun?
Aa, Domuz.
Madene gidelim mi?
Hayır. <laughs> Domuz var önümde. Quick quick quick.
Donuz, donuz, sensin donuz.
Domuz eti. Ama gerçekten donu.
Gördüm.
Heh, öldürdüm.
Sana elbise yapayım mı? Bak. Çok güzel eşyalar yapıyoruz.
E domuz şey aldım diyor. Aa burada. Aa geri atmışsın.
Hadi bir daha kenar kılma. Şükür mamansız. Bir bakarsan sağına soluna.
E
Kim nereden nereye anlarsın.
ne? Domuz eti hep gidiyor. Sen mi yapıyorsun?
Ne?
Domuz eti var hep uçuyor. Alıyorum uçuyor. Alıyorum uçuyor. Sen yapıyorsun değil mi?
Yo ben ne yapıyorum valla. Spamo.
Aa daha oraya gitmiş.
Bana odun getir. Ah bu odun buradaydı. Bütün odun pişmez. Biraz şöyle koyalım.
Hadi ben gidiyorum.
Ne? Oyundan mı çıkıyorum?
Ama sıkıldım.
Valla birazdan kapatacağız ya.
He.
Arkadaşlar kaçıncı bölüm bu?
Kadar. Üç.
Üçüncü, dördüncü değil miydi? Dörttü bu.
Evet dörttü.
İşte arkadaşlar. Bu son bölüm mü? Yok ya. O zaman <laughs> arkadaşlar görüşmek üzere. Aysenur, Ayşenur'la başka oyun oynayacağız.
Evet çünkü oyun.
Başka, birazdan başka video çekeceğiz değil mi?
Evet ama başka bir oyun çünkü bu oyun biraz sıkkın. Hadi görüşürüz. Başka bir gün. Başka bir gün görüşmek üzere.
Bak sana eşyalar yaptıydım. Bir hep bütün eşyanı chest'e koy. Sana.
Tamam dur eve gireyim. Ama sonra hemen kapatacağız.
O, o chest'e koyma.
Dur.
Öteki chest'e koy.
Şuna koydum.
Koy. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şeyleri, silah, silahları da koyuyorum.
Her şeyi koy. Bir tane bassana. Bir tane bassan gidiyor.
Tamam bitti.
Şunları koyayım da.
Hadi arkadaşlar gitmeyin.
Dur şunları chest'e koyayım.
Ana.
Demir kapı yapayım mı?
<gasps>
Zombiler kıramıyor. Yaptım.
Yap yap.
Bir tane de buton.
Yaptın mı?
Buton yok. Kapıyı nasıl açacağız?
İyi kapıyı da kırdım.
<laughs>
Hadi gidelim. Oh! Açamıyoruz. Aa, açabiliyoruz.
Yok açılmıyor. Çünkü basamak lazım. Demir kapı kolay kolay açılmaz.
Kırıyorum kapıyı.
Kırma! Çekil!
Tamam kırıyorum.
Basamak yapıyorum, çekil.
Hadi çıkalım.
Çekil basamak. Çekil basamağı koyuyorum. Ha.
Tamam.
O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.